Furkan, Avcı diye bir yarışmacı vardı, hatırlar mısın?
Gizem Avcı.
Gizem Avcı. Hatta üç ismi vardı değil mi? Bir de soy ismi vardı.
Evet, Gizem bir şey Avcı.
En son Murat abiyle Hanzade'nin bildiği, eleneceğini bildiği yarışmacı oydu. Haberin olsun. Yani o zamandan bu zamana hatırlamıyorum
Yok.
Bilemiyor.
ben.
O zamandan bu zamana
Doğru mu bu?
Tabii tabii
bilemiyorlar.
Doğru.
yani sanırım üçüncü haftası falan, beşinci haftası falandı.
Şu anda, şu anda çok fena salladı.
Sen iki bin on, iki bin on dokuzda mı yarışmıştın?
Yok, bu, bu sene, bu sene, bu sene.
Bu sene, bu sene, bu sene. Tamam. Bu sene.
Yani üç, üç buçuk aylık bir sürenin ardından birini bilmek, onlara tabii ki o isim de Kürşat.
Ha, mutluluk verdi ha.
Bir de yani hiç elenmeyeceğini düşündüğümüz Kürşat'ı bilebilmeleri gerçekten büyük bir olay. Tebrik ediyorum.
Sen hazırlanıp mı geldin?
Az,
Doğru bilgi mi bu?
Yok ya, yanlış bilgi veriyor.
az, diyor ben baktım saydım.
Ya olur mu? Ondan sonra elli tane bildik.
Kim bildin abi mesela?
Bak çıkar, çıkarsınlar, her elemeyi çıkarsınlar iki bin.
Abi bir dakika. Sen konuşurken bakayım.
Çıkarsınlar değil, sen bildiğini bilirsin ya. Ben mesela bildiğimi söyleyeyim.
Bir dakika şimdi, ya bir dakika ama şimdi abi şöyle hani
İnsan ne yaşadığını bilir ya.
Buse'yi <laughs>
ben arkadaşlar çıkarsın imkan yok. Ben de çok çok kısa bir önce yine bildim.
Abi arkadaşlar çıkarmasına gerek yok. Hemen.
Buse'yi bilmedik mi ya Buse'yi?
Ama işte abi ne bileyim ben dün ne yediğimi unutuyorum ama yani bildim.
Buse'yi bilmediniz.
Bilmedik.
He?
Buse'nin olduğu hafta siz Kürşat dediniz mesela. Onu da bilemediniz.
Tamam şöyle e, Cansu'dan rica
Ya
Tabii.
edelim.
lütfen
Hani e,
Son böyle beş altı elemeye bir baksın.
Gizem Avcı olamaz ya son doğru tahmin.
tabii son bir beş altı elemede kimler elenmiş? Zaten kimlerin elendiği sıralaması gelince herkes ne tahmin ettiğini az çok bilir diye.
Ha ben bir tane, bu arada bir tanesinde yoktum, burada değildim mesela. Benim hatırladığım bu.
Kesin orada bilmişiz.
E, yok bilmiyorum ki ben mesela kim söylediğinizi de bilmiyorum. O yüzden yani benim hatırladığım bildiğiniz yok yani sizin. Her neyse.
Bak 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 bak.
Her neyse.
Cansucuğum çıkar.
Canınız sağ olsun. Ha ben de bu hafta siz Kürşat dediniz diye zaten onu da açıkladım. Hani ben de Kürşat diyecektim de ben dedim şarampole gitmeyi göze alıyorum. Biraz daha hani ihtimal daha çok Kürşat ama ben Aziz olur dedim. Benim de böyle bir şeyim olsun olsun. Feda olsun size, helal olsun hatta. Acayip bir şey bildiniz valla. Artık açalım yani burayı değil mi? <laughs> Şimdi Kürşat'la ilgili ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Hanzade'nin dedikleri çok güzel. Yani Kürşat gerçekten temiz bir Survivor geçirdi. Baktığın zaman e, çok böyle Kürşat'ın bir hatasını, bir yanlışını vesairesini hatırlamıyorum. Ama Survivor için uygun biri mi? Bence değil. Niye? Çünkü performans olması lazım. Biraz böyle dikkat çekici olması lazım. Kürşat oralarda, oralarda biraz eksikti. Yani performans olarak eksikti. E, ada hayatında böyle sözü çok geçen biri değildi. Alfa değil. Alfa olmasına da gerek yok gerçi ama yani Survivor izleyicisinin seveceği tipte bir yarışmacı e, tipi değildi bence. O yüzden de böyle alıp böyle biz böyle e, bazen okuyoruz ya sosyal medyada orada burada tuttuğu insanları. Ben Kürşat'la ilgili böyle bir iki tane bir şey belki okumuşumdur, belki okumamışımdır. Çok ses getiren bir yarışmacı olmadı. Akıllara çok kazınacak bir yarışmacı olmadı. Ama tebrik ederim. Buraya kadar gelmiş gerçekten büyük başarı. Performansına bakıyorum çünkü. Hele hele son dönemde fe- feci bir performans. Yani hiç olmaması gereken bir performans. Yani her gün altıda sıfırlar, yedide birler filan çok kötü gitti yani son dönemde. Ee, ama buraya kadar gelmesi ada hayatındaki insan ilişkilerini demek ki çok kuvvetli tutmasından da kaynaklanıyor.
E, tebrik ediyorum kendisini. Influencerlar geldi bu sene. Evet, ünlüler, gönüllüler, bir de influencerlar diye bir kadro vardı. Onlara ünlüler gönüllülere dağıtıldı. altı tane influencer'ın içinden son elenen oldu. Yani aslında influencerların şampiyonu.
Hmm. Kendi alanında birinci yani. Aynen öyle.
Evet, o anlamda da tebrik etmek lazım. Çünkü influencer kadrosundan gelip en sonu gören yarışmacı oldu. O anlamda da tebrik ediyorum Kürşat'ı. Ee, ama bence daha bile önce elenmesi gereken bir isim diyebilirim. Yani bu acı eleştiriyi de yapıyorum kendisine. E, ne kadar çok böyle eleştirilecek bir şey olmasa da daha bile önce gitse hiç şaşırmayacağımız bir isimdi. Buralara kadar gelmesini tebrik ediyoruz. Onun dışında da e, potadaki arkadaşlarla ilgili evet Aziz'i ben de tebrik ediyorum. Gerçekten çok büyük bir e, imkansız başarı diyebiliriz. Performans kötüydü. Performansını yükseltmeye başladı son dönem. E, yani ilk sene yarıştığı aylara göre çok iyi bir performansı var. Ama iş bireysele döndü. sekiz tane yarışmacının ismini saysam tek tek ve desem ki üç gün sonra dört gün sonra biri eleniyor. Ben gerçekten hiç kimseyi bulamam artık. Yani Aziz bu kadar elenmiyorsa Aziz, Ertuğ, Nefise, Özgür, Yusuf, Osmancan, Cansu, Asena kim elenir abi? Bilmiyorum. Bak benim için yani şu an gerçekten çok soru işareti barındıran bir Survivor. Kim dokunulmazlığı alır? Evet, ona tahminim var. Mesela dört tane kafadan adayım var. Hani dokunulmazlığı alabilecek isimler az, az aşağı belli, az aşağı yukarı belli. Ama kim elenir diye sorarsan hiç bilmiyorum. Hangi üç kişi aday çıkacak? Hangisi hangisini geçecek? Gerçekten bundan sonrası çok sürpriz ve biz bu sürprizi inşallah Dominik'te de yaşayacağız.
Ya peki bir parkurda yarışmamız yok mu insanla?
Parkur yarışması ister, parkur yarışması ister.
Haydi Hanzade bak bu akşam Hanzade böyle kılıçları çekti insana karşı.
Ben <laughs> ben biraz spor yapayım
Tırnaklarını çıkar.
İnanılmaz bir şey.
gitmeden.
Bu arada Aziz'in Aziz acaba şey mi?
Hazırlanayım.
E, yani potadan çıkma şu ana kadarki bir rekor olabilir mi?
Vallahi olabilir, ona da bakmak lazım.
Bir şey vardı galiba.
Evrim bir geçmiş.
Evrim Keklik geçen sene kaç tane Evrim de Evrim sanki Evrim Aziz'den daha mı fazla çıktı potadan?
on dördü vardı.
Onu da bilmiyorum ama.
Vallahi
Ben Aziz'in girmediği pota bir iki tanedir. Bana öyle geliyor.
Bence.
şöyle Evrimin şu an rekoru ondadır bence.
Ama Evrim mi acaba? Evrim mi daha çok?
Bence şu an onda.
Evrim on dört falan mı?
Ona da bakmak lazım.
Buna da bakalım.
Bir ara hatta saymıştık yani de bence şu anda rekor ondadır diye düşünüyorum ben açıkçası.
Ona da bakmak lazım.
Peki Evrim, peki son sekize Evrim,
Mesela Aziz Osmancan'ı eler mi sizce?
Eleyebilir, niye eleyemesin ki?
son sekize kaldı mı Evrim?
Kaldı.
Ya.
Yani böyle potadan çıkıp çıkıp son sekize kaldı mı?
Kaldı, kaldı, kaldı.
Ha. Aziz, hayır şöyle dedim hani, hani acaba potadan çıkıp çıkıp bir yerde durdu mu yoksa Aziz mi daha çok durdu?
Ya şimdi şunu söyleyeceğim ben. Hem Kürşat nazarında hem de genel bir Survivor değerlendirmesi yapmak istiyorum. Bu seneki yarışmacılar bir daha Survivor'da böyle bir fırsat elde edemezler. Hepsi için söylüyorum bakın. Kürşat, Osmancan, Aziz, Nefise, Cansu bu tarafa dönüyorum. Ertuğ, Asena, Özgür, Yusuf. Bu sene performans olarak ve öne çıkan karakterleri baz aldığımızda çan eğrisi biraz aşağıda kaldı. Bu sene kendini gösteremeyen yarışmacılar herhangi bir başka Survivor'da çok zor gösterirler. Yani önümüzdeki sene eski yarışmacılar olur, yeni yarışmacılar olur, O kadar farklı var, versiyonlar olur ki bunun yani e, şöyle geçmiş senelere baktığım zaman ve bu seneyi değerlendirdiğim zaman bu sene geri planda kalan yarışmacılar diğer senelerde çok çok geri planda kalırlar. Yani yani sevgili Kürşat, hani Survivor'da son sekize kalıyorsun neredeyse.
Çıtası, çıtası çok düşüktü bu sene.
Bir daha zor görürsün. <laughs> Zor görürsün yani. Hani kolay değil yani, inan bana. Hani bunu ben Aziz için de söyleyebilirim, Asena için de söyleyebilirim. Çok kolay değil. O yüzden bunun kıymetini bilsinler. Bu sene ne kadar kendilerini ön plana çıkarırlarsa hepsi için bir fırsattır bu. Ee, çok daha kıran kırana geçen yarışmalar olacak önümüzdeki sene Survivor'da. Herkesin işi çok zor. Ee, karakteri olarak da çok hani baktığım zaman böyle bizim böyle işte gümbür gümbür karakterini ortaya koydu diyeceğimiz bir yarışmacı da olmadı bu sene. Yani o noktada da o mesela geçen sene tabii ki şimdi geçen sene bir All Star senesi oldu. O seneyle kıyaslamak da çok doğru değil ama e, mesela Türkiye Yunanistan'la kıyaslayabilirim. Veya e, sizin senenizle kıyaslayabilirim. Yani şu anda bu vakitlerde kan gövdeyi götürüyordu, ben hatırlıyorum yani. Gerçekten kemik sesleri duyuluyordu.
Yani bu vakitlerde Kürşat veya Buse'yi de dahil ediyorum performans olarak o tarz insanların bu noktalara gelme imkan ihtimali yoktu. Makinalar kalmıştı yani.
Evet, o yüzden bu yarışmacılar için bir fırsattır. Kürşat'a da buradan geçmiş olsun dileyelim. E, kendince başarılı bir Survivor götürmüştür. İhsan'a bir noktada katılıyorum. Ha, Survivor için yaratılmış insanlar vardır ya, onlardan bir tanesi değil ama influencerlar içerisinde gayet başarılı bir şekilde bitirmiştir. Ee, karakteri de düzgün bir arkadaşımız bu arada. Yani hani e, bazı aday hayatında işte böyle gerek Murat Eken, gerek Barış, gerek Cansu'ya karşı falan bazı tavırlar oldu o eski zamanlarda ama sonuçta bu da bir süreç. O yüzden o konuda da artık bu saatten sonra çok ağır eleştirmeleri doğru bulmuyorum şahsen. Hayatında kendisine başarılar diliyorum ama bundan sonra geriye kalan yarışmacılarda hakikaten kim elenecek, kim elenmeyecek benim için de bir merak konusu. Ee, çünkü bu saatten sonra içerideki bütün yarışmacılar hemen hemen önümüzdeki senelerde yapılacak All Star'lara göz kırpabilirler. Onlar için birer fırsat. Yani bugün hani All Star'a kimler girer deseniz ben Osman Can girer derim, Nefise girer derim, Özgür girer derim, ee, Yusuf girebilir derim. Hani bu tarz potansiyeli olan Asena girebilir derim. Yarışmacılar da var. Ee, bunları en iyi şekilde değerlendirmek onların görevi diyorum açıkçası. Ee, Pota ile ilgili başka bir şey söylemek isteyen var mı? Pota ile ilgili bir şey söylemek isteyen var mı?
Ben şeye bakıyordum, Evrim on dördüncü potasına elenmiş galiba ama şu an tabii Aziz'i bilmiyorum.
He. Bak vallahi iyi bildim ha, on dört dedim değil mi ben?
Aynen, benim de aklımda on dört kalmıştı, yazmışlar.
E yani Aziz kaç oldu?
Ben de Instagram'daki Survivor Panorama hesabındaki bizim fotoğrafımıza bakıyordum.
Aziz o Aziz
Herkes bir yere bakıyor fotoğrafta, ona şaşırdım.
on üç oldu galiba Aziz. Ben on üç oldu diye biliyorum.